Merhaba arkadaşlar sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar e, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim e, güzel oyuncumuz Ayça Tura'nın yeni ve müthiş görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, on, takipte kalın.